Çatışmalar Şara'yı bunu yapmaya zorladı. Ordular merkeze girecek. Suriye'nin güneyindeki Süveyda vilayetinde yaşanan şiddetli çatışmaların ardından İçişleri ve Savunma Bakanlıklarına bağlı birliklerin şehir merkezine giriş yapacağı duyuruldu. Süveyda İç Güvenlik Güçleri Komutanı Ahmed el-Dalati, İçişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, iç güvenliği ve istikrarı yeniden sağlamak, sivilleri korumak ve kan dökülmesini önlemek amacıyla birliklerimiz Süveyda şehir merkezine girmeye başlayacaktır, ifadesini kullandı. Dalati, şehirdeki sivillerin güvenliği için sabah sıfır sekiz sıfır sıfırdan itibaren ikinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini belirterek, vatandaşlara, evlerinde kalmaları ve yasa dışı silahlı grupların konutları mevzi olarak kullanmalarına kesinlikle izin vermemeleri çağrısında bulundu. Ayrıca Dalati, dini otoriteler ve silahlı grupların liderlerine seslenerek, ulusal ve insani sorumluluklarını yerine getirmeleri ve şehirde güvenliğin sağlanması için devlet kurumlarıyla tam işbirliği içinde olmalarını istedi. Dürzilerin ruhani lideri Hikmet el-Hicri'ye bağlı olduğu bilinen bir Facebook sayfasında yayımlanan açıklamada, Süveyda'daki gelişmeler kapsamında İçişleri ve Savunma Bakanlıklarına bağlı birliklerin, güvenlik ve askeri merkezlerde kontrolü ve ilin güvenliğini sağlamak amacıyla bölgeye giriş yapmasının memnuniyetle karşılandığı belirtildi. Açıklamada, Süveyda'daki tüm silahlı gruplara, İçişleri Bakanlığı güçleriyle işbirliği yapma, girişlere direnmeme ve silahlarını devlete teslim etme çağrısında bulunuyoruz ifadesine yer verildi. Süveyda'da iki gün önce Dürzi grupların Bedevi Arap aşiretlerine ait bazı araçlara el koymasının ardından küçük çaplı silahlı çatışmalar başlamıştı. Taraflar karşılıklı olarak bazı sivilleri kaçırıp alıkoyarken çatışmalar şiddetlenmiş, en az otuz kişi ölmüş, yüz kişi yaralanmıştı. Bunun üzerine, çatışmaları durdurmak amacıyla Savunma ve İçişleri Bakanlıklarına bağlı birlikler, bölgeye çok sayıda takviye asker sevk etmişti. Savunma ve İçişleri Bakanlığı'na ait konvoylara düzenlenen saldırılarda on sekiz asker hayatını kaybetmiş, dokuz asker ise rehin alınmıştı. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz ise Suriye'nin güneyine yönelik gerçekleştirdikleri saldırıları, Dürzilere zarar verilmesine izin vermeyeceğiz, İsrail kenarda durmayacak sözleriyle savunmuştu. Bu açıklamanın ardından İsrail, Süveyda ili çevresinde konuşlanan Savunma ve İçişleri Bakanlıklarına ait birliklerin konvoylarının yakınlarına toplam beş hava saldırısı düzenlemişti.